Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Efe. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şimdi arkadaşlar bugün bir elektriksel deney yapacağız arkadaşlar. Pens ampermetrenin nasıl çalıştığını göstermek ve aklımda bir soru işareti vardı biraz önce, onu cevapladım. Sizlere de göstermek istiyorum. Pens ampermetreler bildiğiniz gibi sadece bir fazla geçirirsiniz veyahut iki fazla veyahut üç fazla geçirirsiniz. Genellikle iki fazla da ölçüyor, üç fazla doğru ölçümler yapmıyor. Bunu ölçerekten kaç amper cihazın kaç amper çektiğini uygun konumdayken görmenizi sağlar. Şu an fişe takılı ve yük çekmiyoruz üzerinden. Ee, benim sorum şu arkadaşlar, yani kafama takılan şey şuydu. Burada sadece bir tur geçiriyoruz ya. Bunu iki tur geçirsek, üç tur dolandırsak ne olur gibi bir soruydu. Ben çok şaşırdım gerçekten. Ee, bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi biraz sonra onun deneyini yapacağız. Şu an enerji verdik. E, pens ampermetreni ölçmek için şu fişi araya attım arkadaşlar. Şu an enerjimiz var. Bak yapma. Şimdi biraz yük çeksin diye ısı tabancası var arkadaşlar. Onu çalıştıracağım. Şöyle ilk kademesinden çalıştırdım. Şu an sadece fan modunda çalışıyor. Isıtma devrede değil. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapayım, daha doğru olur. Isısı da şöyle yere gitsin. İkinci kademeyi aldım. beş yüz elli dereceye aldı kendini. dokuz amperlerde. dokuz virgül üç amperlerde şu an. Tabi setine yaklaştıkça amperi düşecek. Evet. yedi amper. yedi amper. sekiz, dokuz, yedi. Ortalama dört amperlere kadar düşmesi bekliyorum. Biraz daha bekleyelim.
Otuz yedi binden on bir
Şöyle bir şey arkadaşlar, bir de şunu da göstereyim çok çabuk.
Yedi bin lira, on bir bin lira, altı lira,
Fazla nötr eğer iç içe geçerse ölçüm yapmayacaktır arkadaşlar. Sıfır gösterecektir. Yani bu şekilde giren akım çıkan akım eşit olduğu için nüvede herhangi bir elektrik indüklemeyecektir arkadaşlar. Onun için şöyle tekrardan alalım. yedi amperlerde beş yüz elli derecede şöyle setine yaklaşsın. Hemen kapatacağım. Neyse arkadaşlar, dokuz ve yedi amperlerde şöyle tekrardan fan modunu aldım sadece. sıfır virgül kırk bir amperlerde çekiyor fan modundayken. Şu an derecesi de yavaş yavaş düşüyor. Şimdi çift spiral yapacağım ve sonra da üç spiral yapacağım arkadaşlar. Şöyle tamamen kapatıyorum artık. Hemen çift spiral yapıyorum.
Öyle bir yok. Yok. Yok.
Şu an çift spiral oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Giriyor, dönüyor, bir daha giriyor.
Çocuklar yok.
Evet. Şimdi de çalıştırıyoruz. Oo. Şu an normal fan modunda iki katı amper gösteriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Doğum. Değişik ya.
Şimdi bir tuhaf bir şey daha yapalım mı?
Onun için kimse yapamıyor.
Evet.
Vallahi mı?
Çok enteresan bir şey. Ben yeni öğrendim. Kapatıyorum. Buradan nötr de içine sokayım arkadaş. Ne tepki verecek acaba?
Şeye göre.
Bak bunu ilk defa deniyorum.
Bak
Evet, bir spreli öldürdü arkadaşlar. Bir spreli öldürdü.
bu
Yani tek spiral içinden geçmiş gibi, yani tek kablo içinden geçmiş gibi davranıyor şu an.
En yüksek bu. Bak şu an ne alıp
Şöyle dursun. Hemen çıkaralım onu. Hemen iki katına çıktı arkadaşlar. Evet, ısıtmayı devreye alalım. Evet, şu an gösteriyor. Evet, on dokuz amperlerde gösteriyor. O bu biraz önce dokuz amperlerde, sekiz amperlerde gösteriyordu. Şimdi on dokuz amperlerde gösteriyor. Evet. Arkadaşlarınıza bu şekilde küçük sürprizler hazırlayabilirsiniz. Mesela şu an kapatıyorum tekrardan. Bunu üç tur yapacağım.
Bugün
üç tur, dört tur, beş tur. dört yüz ampere kadar gör-, görebileceğiz mi bakalım. dört yüz amper alacağım bir de. Cihazı dört yüz amperde çalışıyormuş gibi gösterebileceğiz mi?
Yani sen yeni kaçtığını o görüşü.
Şöyle kapatayım.
Değil mi? Altanlarla başlasın. Büyükler büyük büyük de başlayıp yani o zaman güzel tanıtımlar şeyde işte
Evet arkadaşlar. Şimdi kaç tur oldu? bir, iki, üç, dört tur oldu.
hacme göre var bak.
dört turda bir çalıştıralım bakalım.
Hacme göre en büyük Türk Hava Yolları.
Fan modunda
Hava Yolları.
normalde üç yüz dört yüz miliamper çekiyordu.
doksan yıl Türk
Şimdi bir nokta yedi. Isıtmayı alıyorum. otuz dokuz. otuz sekiz otuz dokuz.
Yani
Kablo müsaade etseydi arkadaşlar daha da sarar. dört yüz amper beş yüz amperleri görürdük diye tahmin ediyorum.
mesela.
Şu an otuz iki amperlere düştü. Görüyorsunuz. Müthiş bir şey ya.
Mesela benim iş başına ben işimi yapıyorum.
Sarıma göre üzerine düşen voltajın diklemesi artıyor.
Abim
Bu şekilde de daha yüksek çektiğini görüyor.
on on sene
dört yüz amper aldım. otuz sekiz yirmi dokuz.
Şu an ben Türkiye'de doksan lira
Bu şekilde geziyor arkadaşlar. Şu an ısıtma modunda beş yüz elli derecede, şöyle göstereyim. beş yüz elli derecede. Mükemmel bir şey. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.